Arsamız Yalova 50 binlik planlarda da görüleceği üzere Kılıç KSA sanayi bölgesinin içinde yer almaktadır. Bu bölge Avrasya OSB'nin hızla tamamlanmakta olması nedeniyle değeri her geçen gün artan bölgenin parlayan yıldızıdır. Bu nedenle kaçırılmayacak fırsatta olan arsamız 157 ada 36 parsel 2669 metrekare olup iki taraftan yola cepheye sahiptir. Kılıç gişelere sadece 700 metre, Avrasya OSB alanına ise 1000 metre uzaklıktadır.